Nereden gelmiştiniz?
Londra.
Londra. Ne kadar sürelik evlisiniz?
Sekiz.
sekiz yıl. Evet. Bakın burada artık bir tane daha kalp var. Sizi Londra'ya gebe gönderiyoruz. İlk denememizde. Evet. Güzel. Bakın bebek hangisi biliyor musunuz? Şuradaki şu susam tanesi diyorum ben. sıfır nokta yetmiş beş santim susam. Bu susamdır. Ben hep öyle tabir ederim. Susam gayet iyi. Tek, ikiz değil. Mükemmel yerde.
Sağ tarafta mı sol tarafta mı?
<laughs> Sağ. Bir daha.
Ben dedim o tarafını tutuyor.
Bu kalp. Süper.
Şey.